Merhaba arkadaşlar, Santable'a hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz en çok izlenen yabancı diziler hakkında olacak. Bu dizileri izlenme sırası olarak değil, IMDb puanlarına göre sıraladım. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Listemizin 30 numarasında bir ofis komedisi The Office yer alıyor. 29 numarada da bir kara mizah serisi Six Under Feet'i görüyoruz. 28 numarada zaman yolculuğu yapan hemşiremizin yer aldığı Outlander'ı görüyoruz. 27 numarada ise The Archer yer alırken 26 numarada bizi It's Always Sunny in Philadelphia karşılıyor. 25 numarada uzay ve zamanın hakimi Doctor Who'yu görüyoruz. 24 numarada ise Deadwood yer alıyor. Eğlence burada da bitmiyor. Listemizin 23 numarasında South Park yer alıyor. Onun önünde aynı puanla hastanedeki Sherlock Holmes'ümüz House MD dizisi yer alıyor. 22 numarada ise bir başka efsane dizi The Oz yer alırken 21 numarada dizi dünyasında çok tutunamasa da kıymet görmüş bir yapım olan Freaks and Geeks yer alıyor. Onu takip eden yapım 20. sıradaki Seinfeld olurken bir arkadaşlık, daha doğrusu dostluk ilişkisi olan Friends onu 19. sırada bizi karşılıyor. 18. sırada tarih dizilerinin yolunu açan yapım Rome kendini gösteriyor. 17. sırada Twin Peaks yer alıyor. 16. sırada yine bir çizgi dizimiz Simpson ailesi kendini gösteriyor. 15 numaralı azılı katilimiz, ceza almamış suçluların karşısındaki isim Dexter bizi 15 numarada karşılıyor. 14 numarada ise House of Cards yer alırken belki de yapısıyla ve işlenişiyle mükemmel işlenmiş film uyarlaması Fargo 13 numaranın sahibi oluyor. 12 numarada Arrested Development'ı görüyoruz. 11 numarada ise Avatar Last Airbender var. Evet, geldik ilk 10. En çok izlenen 10 dizi şöyle sıralanıyor. 10 numarada bir bilim kurgu yapımı olan Firefly kendi yerini bulurken 9 numarada Rick and Morty yerini buluyor. Efsanelerden bir diğeri The Sopranos 8. sırada yer alıyor. 7 numarada Sir Arthur Conan Doyle'ın muhteşem eserinden günümüze aktarılan Sherlock yer alıyor. Listemizin 6 numarasında yine bir dedektiflik dizisi olan True Detective yer alıyor. Listemizin 5 numarasında muhteşem çıkış yapan hacker'ımız Mr. Robot yer alırken 4 numarada The Wire kendini gösteriyor. Ve geldik ilk 3'e. En çok izlenen 3 yabancı dizimiz gönüllerin birincisinde tabii ki Game of Thrones olsa da listemizde 3 numarada yer alıyor. Bize basit bir kimya öğretmeninin nasıl bir kartele, yani uyuşturucu karteline dönüştüğünü anlatan mükemmel yapım Breaking Bad listemizde 2 numarayı göğüslüyor. Ve geldik 1 numaraya. Artık dizi mi kaldı dediğinizi duyar gibiyim. Ama bir dizi daha kaldı. Tarih ve savaşın mükemmel harmanlandığı Band of Brothers listemizde en çok izlenen yabancı dizidir. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Those hazy days I do remember, we were running still.